Beyler canlıdan üç maç alıyoruz şu anda. Helsingborg maçı, Haken maçı ve Aalborg maçı. İlk yarı sıfır beş üst. Helsingborg, Haken maçı ve Aalborg maçı ilk yarı sıfır beş üst. üç maçı da alın arkadaşlar. Helsingborg, Haken ve Aalborg maçı. İlk yarı sıfır beş üstü alın arkadaşlar. Helsingborg, Haken ve Aalborg maçı arkadaşlar. İlk yarı sıfır beş üst. Üçlü kombinasyon da yapabilirsiniz. Dilerseniz tek tek de oynayabilirsiniz. Başka var mı Murat? Başka olacak. Birazdan bu maçları önce bir oynayalım. Bizim için ilk yarının sonlarında veya ikinci yarının sonları önemli arkadaşlar. Daha iyi para kazanmamız için. Özellikle ikinci yarı yetmişinci dakikadan sonra. Haken, Aalborg, Helsingborg maçı. Vallahi bir şey diyemeyeceğim ya. Attığını görmedim. Şey yap. Ee, biraz daha bekle. İki buçuk üstüne girersin. Helsingborg maçın attıysa eğer arkadaşlar. Gol iptal olmadıysa biraz bekleyip hemen girmeyin ama biraz daha bekleyin. Diğer iki maçı alın. Helsingborg maçını biraz daha bekleyin. Oran biraz daha yükselsin. İki buçuk üstüne devam edebilirsiniz. Haken, Helsingborg ve Aalborg maçı. İki buçuk üst. Haken, Aalborg ve Helsingborg maçı. sıfır beş üstü Helsingborg altmış arkadaşlar.